İkinci motivasyonumuz da bu. Abi bu bu herif ne, kim bu ya bu çocuk? Ben ben deliriyorum. Bu çocuk sürekli periyodik aralıklarla kayboluyor keşfetimden. Sonra da bir dönem çıkıyor, sonra gene kayboluyor. Delireceğim artık yani.
C C C men kanka bu.
Neymiş efendim, Türklüğümüzü yaşayamayacakmışız. Neymiş? Türklüğümüzle gurur duymayacakmışız.
Kafayı yiyeceğim ya.
Ulan soysuzlar, ulan vatan hainleri. Siz görüyor musunuz lan benim Türklüğümü nasıl yaşadığımı? Ahlaksızlar, şerefsizler. Yürü gidin lan bu profilden.
Bunu var ya, ne zaman
Fotoğrafla alakası yok.
<laughs> Bu çocuğu kafes dövüşüne çağırıyorum. Ulan chatte okudum şimdi bunu. <laughs> Yanlışlıkla bana ne yazıyor lan böyle chat'e?
Hayır hayır öyle bir şey yok, hayır.
Sana sana
Araya ben kaynayacağım.
Anlıyorum.
Kardeş ya sen kimsin lan, kimsin?
sana bir şey söyleyeyim mi Kaan abi?
Heh.
Bu bu adamla ciddi ciddi kafes dövüşüne gidersen Türk bayrağı giyeceksin. Vuramaz.
Sen yüce şanlı Türk milletine
Bak.
Bug'ını bulursun.
Bug'ı mı?
Yunan bayrağı giyersen bilin artık ne yapar bilemiyorum.
Şişme bebek şimdi lan.
Niye Kim Kardashian'a kızdı?
Kangal var ya sağda, alakası.
Kangal oğlum full Türk yani, anladın mı?
Çıkarmış.
Full Türk.
Türk ezgileri var. Best dog, best Turkish dog yani. Kangal korktu, hayvan korktu.
Eee neymiş efendim, korona beni bitirecekmiş. Ulan ben Türk
Kafayı yersin ya.
Ya of.
evladıyım, Türk.
Evet, bu adam AK Partili olmadı mı ya?
Ya
Engiri AK Parti men oldu. O, o TikTok'ları yok mu?
Evet evet.
Ya
Bu
Evet, evet.
şahsen şahsen hiç sevmem kendisini.
eski galiba.
Hani ne zaman videosu çıksa hiç hoşuma gitmez genelde. Hep ilgilenmiyorum'a basarım.
Lan ve ben de dur.
En çok karşıma çıkan da bu, eee, kardeşimiz.
Ya bu adam
Çıkıyor çıkıyor diyorum mesela, belli aralıklarla yok oluyor. Çıkmayı bırakıyor önüne. Sonra tekrar belli aralıklarla geri geliyor. Neden olabilir mi?
kanka bu adamın ilk videoları güzeldi, böyle mizah falan yapıyordu. Sonra böyle bir tane Türk iş bir şey yaptı.
Abi ilk bak ilk muhabbeti yaptığı zaman tamam, hani ilk böyle görün, görünce falan okey dedik de artık sadece böyle bilinçsiz bir şekilde sadece bağırıp bunu yapıyor. Böyle artık gördüğümde Türk bayrağı tişörtü giyip suratıma bağıran bir insan telefonda görmek çok istemiyorum yani.
Aynen aynen. Bıktı ya.
Adam delirmiş. <laughs> Bu adam bizim izlediğimiz filmden çıkmış.
Social Media Experience ya.
Türk aşkı.
Canlı kanıt yani.
Evet. Harun Scared hoş geldin Harun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu film olarak Kutsal Damacana iki İtmen mi izleyeceğiz gerçekten? Yok.